Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saçlar neden bu kadar çabuk yağlanıyor ve çözümleri nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, saç yağlanması erkek kadın fark etmeksizin hepimizin sıkıntısı diye düşünüyorum. Özellikle bazı dönemlerde artan yağlanma ve bunların sebeplerinden biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bazı kadınlar, erkekler sabah saçını yıkıyor ama akşamına saçı yağlanmış hale geliyor ve bundan çok rahatsız ve müzdarip hale geliyor. Bunlar tabii ki bizim de başımıza geliyor. Bunların sebepleri neler, biraz bundan hemen bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bunun birçok sebebi olabilir. Hormonal değişikliklerden olabilir, hava değişiminden olabilir, doğru yastık kılıfı kullanmamaktan olabilir, yanlış saç taramaktan olabilir, sürekli elinizi saçınızı götürmekten olabilir. Onun haricinde yanlış ürün kullanımından olabilir. Saçınızı eğer krem ve benzeri bir ürün kullanıyorsanız diplere kullanmaktan olabilir ki diplere ürünler kullanılmaz arkadaşlar. Onun haricinde su içmemenizle alakalı bile olabilir. Stres, sinir ve benzeri şeylerden dolayı saçlarınız yağlanıyor olabilir. Uygun olmayan ürün derken yine şampuanınız da aynı şekilde ya da şampuanınızı çok fazla kullanmaktan, mesela bir duşta 5 defa saçınızı köpürtmekten kaynaklı olabilir ve bunların hepsi saçınızın yağlanmasına sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Yine çok fazla ısı kullanımı, çok fazla fön çektirmek, saçı düzleştirmek, saçı çok fazla maşalamak yine bunlara sebep oluyor arkadaşlar. Yani bunları yapmazsak öncelikle saçlarımız daha az yağlanacaktır. Yine saçlarımız nasıl yağlanmaz? Bir de bundan bahsetmek istiyorum size. Arkadaşlar, saç ürünlerinizi kişisel saç tipinize göre seçmek. Bu çok önemli arkadaşlar. Saçınız kuruysa ona göre, nemliyse ona göre ya da parlamasını istiyorsanız ona göre, kepekliyse ona göre ürün seçmek çok önemli. Öncelikle ürün seçimini doğru yapmanız gerekiyor. Onun haricinde yastık kılıfınıza gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Yastık kılıfı çok önemli. Onun haricinde duştan çıktıktan sonra yine saçı nemlendirmek gerekiyor. Duştan çıktıktan sonra saçını zaten yağlı olanlar nemlendirmiyorlar. Aslında çok yanlış yapıyorlar. Her saç dibimizin altında bir yağ bezesi var arkadaşlar. Bu yağ bezesi çok kuru olduğu zaman da daha fazla çalışmaya başlıyor. Yani sen duştan çıktın, zaten saçındaki bütün yağı arındırdın ve ondan sonra saça yeni bir nem vermezsen eğer saç kendi kendine tekrar yağı üretmeye başlıyor ve saçınızı daha çabuk yağlandırmış oluyorsunuz aslında. Öncelikle saçınızı yağdan arındırdıktan sonra saçınıza bir yağ sürmek yine çok önemli bu noktada. Şu kısımdan aşağı saçınıza yağ sürmek çok önemli. Onun haricinde saça herhangi bir bitki suları. Ben biliyorsunuz ki biberiye suyunu daha önce önermiştim. Biberiye, burada da yağını da getirdim. Yağını da göstereceğim birazdan. Biberiye suyunu diplere kullanırsanız arkadaşlar, banyodan çıktıktan sonra ıslak saçınıza ve ondan sonra kurularsanız eğer saçınızın yağ dengesini dengelemiş olursunuz. Nem dengesini de dengelemiş olursunuz ve ondan sonra daha az saçınız yağlanır. Böyle herhangi bir bitki suyu, yani mesela gül suyu olabilir, papatya suyu olabilir. Böyle sular kullanırsanız saç diplerinize, böyle fıs fıslı şeylerden bahsediyorum. Lakır lakır dökmekten bahsetmiyorum bu arada, yine yanlış anlaşılabilir. Bunlar sizin saçınızın yağlanmasını daha uzun süreye taşıyacak olan şeyler. Aynı zamanda çok fazla saçı yıkamak arkadaşlar. Ne kadar saçınızı yıkarsanız o kadar çabuk yağlanacak. O yüzden 2 günde bir saçınızı yıkayın. 3 günde bir saçınızı yıkayın. Aynı zamanda böyle çok fazla aksesuar kullanımı. Aksesuar derken neyden bahsediyorum? Saçı havasız bırakan şeyler.
Kep, bere, bandanalar. Böyle şeylerin içinde saç havasız kalıyor ve direktman yağlanmaya sebep veriyorsunuz aslında. Zaten yağlı olduğu zamanlar kullanıyorum derseniz de daha da kötü. Yani saçın hava almaması çok kötü. Saçı yağlı olanlar saçının kirli görükmesinden, ağır durmasından, şekil almamasından şikayetçi. Saçı kuru olanlar da çok cansız, yıpranmış görünmesinden ve saçının çok mat görünmesinden şikayetçi. Yani iki tarafta da yine aynı sıkıntılardan oluşan şeyler. Saçınızı doğru ve düzgün bir şekilde yağlamamaktan, doğru ürün kullanmamaktan olan şeyler. Şimdi ben saçınız yağlı ise ya da kuru ise bunları dengeleyecek yağlar önereceğim şimdi size. Daha demin biberiye de suyunu da anlattım yine aynı şekilde. Biberiye arkadaşlar saçın yağlanma dengesine gerçekten iyi gelen bir yağ. Biliyorsunuz ki uçucu yağları sabit bir yağla seyretmemiz gerekiyor. Yine sabit yağları da saçımızın yağını ve oradaki sebum dengesini dengeleyici yağlar olarak seçtim. Sabit yağlardan da saçımızın yağına daha iyi gelecek ya da kuruluğuna daha iyi gelecek yağlardan hemen seçtim. Nar çekirdeği yağı buradaki dengeyi çok iyi sağlayabiliyor ve bu konuda gerçekten iyi bir yağ olduğunu düşünüyorum. İyi bir baz yağ. Bu yağı kullanabilirsiniz. Bu yağı da seyreltebilirsiniz. Jojoba biliyorsunuz cildimizdeki cilt sebumuna da en yakın olan yağ. Benim bunların arasında favorim jojoba yağı arkadaşlar. Yine üzüm çekirdeği yağı. Üzüm çekirdeği de biliyorsunuz ki sebum yapısına en yakın olan ikinci yağdır. Yine bunu da tavsiye ediyorum. Sabit yağlardan bu üç yağı tavsiye ediyorum. Eğer saçınız yağlanıyorsa ya da çok kuruysa. Hemen uçucu yağlardan neler öneriyorum bunlara geçecek olursak da arkadaşlar. Biberiye yağı öneriyorum. Biberiye, nane yağı da öneriyorum yine. Nane yağını, biberiye yağını getirdiğim için getirmedim ama nane yağı da yine aynı etkileri sağlar ve ciltteki tıkanıklığı açmada çok iyi yardımcı olur bu ikisi de. Lavanta yine aynı familyadan sayılır. Lavanta da yine iyi temizleyici etkileri vardır ve saçı iyi şekilde temizler ve oradaki dengeyi de sağlıyor. Bunun haricinde yine limon yağı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten limonu da çok fazla kullanan oluyor saçında. Sirkeyle limon karıştırıp, limon suyu karıştırıp saçına sürenler oluyor. Yine bunlar da işe yarayan şeyler ama sirke pis koktuğu için arkadaşlar genelde tercih etmek istemeyenler oluyor. İyi kokan sirkeler de çıktı günümüzde. Sirke kullanmak isteyen olur, istemeyen olur diye ben yine yağlardan size bahsetmek istedim. Limon yağı da çok iyi gelir. Yine sabit bir yağla karıştırmanız gerekiyor. Onun haricinde karanfil ve çay ağacı yağı. Çay ağacı yağının zaten antifungal ve antimikrobiyal özelliği var biliyorsunuz ki. Oradaki sıkıntılara da iyi geleceğini düşünüyorum. Bu yağları eğer saçınız çok fazla yağlanıyorsa banyodan önce saçınızda bekletip 1-2 saat ondan sonra durulayabilirsiniz. İlk önce biliyorsunuz ki suya temas etmeden önce saç direkt şampuan uyguluyoruz. Bir de saçlarınızın yapısına göre bir şampuan kullanırsanız bence bir sıkıntınız kalmayacaktır. Ama ilk başlarda gerçekten sizi zorlayacak bu aşama. İlk önce 2 gün saçınızı yıkamamayı deneyin. Ondan sonraki günler uzatarak gitmeye çalışın. Bir tarif isteyecek olursanız da eğer arkadaşlar 10 yemek kaşığı sabit bir yağın içine istediğinizi seyreltebilirsiniz. Nasıl seyreltiyorduk? 10 yemek kaşığı eğer üzüm çekirdeği kullanıyorsanız 1 yemek kaşığı uçucu yağlardan kullanabilirsiniz. Bunların hepsini karıştırıp da kullanabilirsiniz yine aynı şekilde. Hepsi iyi gelecektir saçınıza. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.